E, şaft boşluğu var mı motorlarda? Yani benim eski G S'te de var. Yani G S'lerin karakteristiği bu. Mesela biliyorsun daha öncesinde Süper Tener'ı kullanmıştım. Hı hı. Abi sanki zincirli motor kullanıyor musun gibi. Hiç şaft boşluğunu hissetmiyorsun. Ses yok, takırtı yok, bir şey yok. Ama bu G S'lerde var abi. Burada diyorsun ki evet burada mekanik bir şey çalışıyor diyorsun. Yani takırtı diyemem. Binici bunu anlıyor. altmış binde şaft değişiyor mesela. Abi neden altmış binde şaft değişiyor ya? Süper Tenere bu kadar yağını değiştir devam, yağını değiştir devam gidiyorken iki bin on dört model bir motor bunu yapabiliyorken ya abi sen iki bin yirmi bir, iki bin yirmi dört model motorda altmış binde şaft değişimi nedir abi? Bu maliyet değil mi? Benim hoşuma gitmeyen yönlerinden de birisi bu yani.
Kesinlikle maliyet, kesinlikle zaman açısından da maliyet.
Yine sorarlar adama. E sen bu motoru biliyorsun. Bu maliyete katlanarak almadın mı? Evet aldım. Fiyat fayda oranında bana verdiği zevk bunları absorbe ediyor mu? Evet ediyor. Ama beğenmiyor musun? Bunu beğenmiyorum yani. Bu beğenmedim. Hani sonra da G S mükemmel mi? Hayır abi, G S mükemmel bir motor değil. G S senin beklentin doğrultusunda sana hitap edebilecek bir motor. Konfor istiyorsan evet burası. Ama hız istiyorsan değil.
Yani on maddeden sekizi seni tatmin ediyordur, buraya gelmişsindir.
Aynen abi. Kesinlikle katılıyorum sana.
Başka bir motorun sekiz maddesi tatmin ediyor olsaydı oraya N C yedi yüz elli tatmin ediyor olsaydı.
Evet, onu tercih ederdim. Bak gireriz sonra yine çıkamıyoruz bu konudan.
<laughs> Tamam, N C'ye girmiyorum.
Dur oraya geliriz sonra. Beni mutsuz eden tarafı bu.
Bir şaft problemi var abi yıllardır bende.
Ya var bence evet ya. Meka- o mekanikliği hissediyorsun bu motorda. Hani diyor işte gemi araba gibi. Evet o araba gibiliği o, o sana hissettiriyor orada.
O şaft dediğin şey kamyonda var.
Var. Aynen.
O zaman araba gibi değil, kamyon gibi.
<laughs> Evet o da olur. Kamyon. Kamyon da diyebilirsin. Fark etmez.
Bak ilk, ilk part partta ben aranıyorum linç için. İkinci partta sen aranacaksın galiba.
Evet evet. Büyük, büyük ihtimal öyle olacak.
Dur bakalım.